Nem bombası botoks maskesi hazırlıyoruz. Cilt kuruluğunu giderecek ve cildinizdeki o derin kırışıklıkları teker teker açarken cildi aydınlatıcı, cilt tonunu eşitleyici etkisi bulunuyor. Tarif için 2 tane aspirin yeterli olacak arkadaşlar. Aspirinleri havanda iyice ezip toz haline getiriyoruz. Sağlık için de birçok faydası bulunan aspirinin içeriğiyle cildimizdeki yağ oranı dengelenecek. Sivilce ve siyah noktalar için çok faydalı ve cildin de nemli kalmasını sağlıyor. Diğer taraftan bir tatlı kaşığı yoğurt cildi aydınlatır ve cildi beyazlatır. Ve şimdi bir tatlı kaşığı kadar da bal ekliyorum. Homojen bir kıvam alana kadar iyice bunları karıştırıyorum. Bal cildi ölü hücrelerden arındırır, cildi nemlendirir, yağ dengesi sağlar, cildin yaşlanma etkilerini ortadan kaldırır, sivilce ve akne oluşumunu engelliyor arkadaşlar. Bu sıralamayla hazırlarsanız güzel sonuç elde edersiniz. Yani yoğurt ve bal önce homojen bir kıvam alana kadar karıştırılıyor ve toz haline getirilen aspirinler ilave edilip iyice bir karıştırılıyor. Bu maskeyi hazırladığınızda 1-2 dakika bunu bir kenarda bekletin. Tam homojen bir kıvam alsın. Ve bunun sonrasında cildinize krem uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Benim ikinci bir kanalım var. O kanalımda karanfil kremi hazırlamıştım arkadaşlar. Onun linkini de altı açıklamalar bölümüne ve ilk yorum olarak da sabitleyeceğim. Bu maskeden sonra da cildinize o kremi uygularsanız çok faydasını göreceksiniz. Leke ve kırışıklıklardan kurtulursunuz. Cildinizin üzerindeki o sivilceler, iri gözenekler, tüm bunlar gidiyor. Kusursuz ve pırıl pırıl bir cilt elde ediliyor. Maskeyi temiz cilde uyguluyoruz. Göz çevresi hariç bu şekilde cildinize masaj yaparak uygulayın. 20-25 dakika kadar cildinizde bekletin. Önce ılık, ardından soğuk suyla cildinizi güzel bir yıkayıp kuruladıktan sonra tarifini bırakacağım o kremi de cildinize uygularsanız çok memnun kalacaksınız. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum sizler de uygular ve beğenirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olun, videoları beğenmeyi, tarifi çevrenizle paylaşmayı ve Instagram hesabım Türkan Yellowstone, buradan da takip ederseniz memnun olurum. Bala ve aspirine karşı hassasiyeti bulunanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün, 10-15 dakika bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.